Aşağıda, aşağıda. Aşağıda. Her hafta böyle. Yani bu hafta değişik bir artı bir şey yapmadım.
Her hafta böyle de gidelim.
Ya suyumuz bol.
Bu hale geliyor.
Maalesef bugün alınan bir kararla Türkiye genelinde bütün iller arası sevkiyatlar durduruldu. SAT-2 denen şap virüsü çok şükür bizim Sakarya'da şu an yok ama görünen iller olduğu için yayılma hızlı bir şekilde yayıldığı için buna önlem olarak bakanlığın aldığı kararla hayvan pazarlar kapandı ve sevkler durduruldu. Çiftçi, üretici üyelerimiz hakikaten ciddi manada bir etkilenecektir bu olayda. Ama tabii ki biz buna önlem alınması, dezenfekte yapılması, yani önlemlerimizi alması yönünden bir yandan daha iyi olduk. Pazarların kapanması biraz hastalığın ilerlemesini önler. Ekonomi olarak ciddi manada sıkıntı yaşar. Çünkü üretici arkadaşlarımızın, üyelerimizin her hafta pazara çıkarttıkları hayvanları satarak borçları ödeniyor veya yemini samanı alınıyor. Tabii ikinci bir emre kadar ne zaman olacak veya ne zaman açılacağını bilmediğimiz için o zamana kadar da pazarlar kapalı olunca bir sıkıntı yaşayacağız. Buna da yapacak bir şey yok. Her şeyden önce hastalık bizim Sakarya'da olmadığı için veya dışarıdan bizim Sakarya'ya gelecek hayvanların hastalıklı olup olmadığını bilmediğimiz için bir sürede olsa kapalı olması iyidir diye düşünüyoruz. Biz üretici olarak tabii ki üzücü bir olay. Bu pazarın kapanması, sevkiyatların durulması, bazı üretici arkadaşlarımızın Doğu ve Güneydoğu'da alınmış malları var. O malları kaldırmaları lazım, paraları ödenmiş.
Nasıl olacağını biz de bilmiyoruz. Önümüzü göremiyoruz şu anki durumda. İnşallah kısa sürede çözülür de bu hastalık bir an önce herkes işine bakar diye düşünüyoruz yani.